O zaman ben bekliyorum seni dışarıda.
Tamam.
Duru, hoş geldin. Gel. Hoş geldin bir tane. Neden geleceğini söylemedin kızım?
Kızım. Kızınım değil mi ben senin?
Ta- ne oluyor? Tabii ki kızımsın bir tanem.
Çekil. Beni Melike doğurdu. Ama yine de ben senin kızınım değil mi? Duru Aksoy'um ya ben.
Evet, aynen öyle. Ne oluyor? Ne oluyor? Melike bir şey mi söyledi? Ne oluyor?
Hayır. Melike hiçbir şey söylemedi. Ben babam için buradayım.
Nasıl? Bir anlatsana bakayım ne oluyor?
Anlatacağım. Daha doğrusu ben soracağım. Sen anlatacaksın.
Daha ne anlatacağım?
Vasiyeti anlatacaksın. Ses kaydını sakladığın gibi vasiyeti de nasıl sakladığını anlatacaksın.
Saçmalık bu, saçmalık.
Saçmalık falan değil. Ben avukatla konuştum. Bana her şeyi anlattı. O mirası, sakladığın şeyleri. Sen nasıl böyle bir şey yapabildin ya? Sen sırf para için mi benim yanımda oldun? Sen babam mirası bana bıraktı diye beni bırakmadın değil mi?
Hayır tabii ki, tabii ki hayır bir tanem.
Kes artık. Senin her şeyin yalan. Hayatın sahte, söylediklerin gerçek değil. Sen Melike ile ilgili de bana yalan söyledin. Onu bana kötüledin, onu bana suçladın. Kendi yaptığın şeyleri sanki o yapmış gibi anlattın bana. Sen nasıl bir şeytansın ya? O Yusuf peki? Her şeyi o Yusuf'la sakladınız değil mi? Her şeyi onunla beraber yaptınız. Kim bilir daha benim bilmediğim neler saklıyorsunuz.
Yavrum sen ne, ne diyorsun sen kızım?
Yeter! Kızım deme bana. Ben senin kızın değilim. Babamın mirasından bir kuruş bile alamayacaksın. Ve ben babamın ölümünü sonuna kadar araştıracağım. Senin tek lafına bile güvenmiyorum.
Duru.
Duru öldü. Onu sen öldürdün.
Oh. Kadir nasıl bir gündü bugün böyle? Ben bir daha böyle bir şey hiç yaşamak istemiyorum.
Haklısın Melike. Haklısın. Melike, ne olur bak bana söz ver. Bundan sonra tek başına annemin yanına gitmeyeceksin. Bak nerede, ne zaman, ne yapacağı belli değil biliyorsun.
Tamam, tamam söz. Bugün Duru avukatla görüşecekti. Ne yaptılar acaba?
Onunla da ayrıca ilgileneceğim. Merak etme sen.
Of, başım çok ağrıyor.
Duru niye geldik buraya? Berinden sonra şimdi Melike'yi çatacaksan geri dönelim bak. Ya zaten iyi değilsin. Niye böyle yapıyorsun?
Tuna, ben artık daha fazla bekleyemem. Ben hiçbir şey içime atamam artık. Ben artık hayatımdaki bütün gerçeklerle yüzleşeceğim.
Hayırdır inşallah. Duru? Duru iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İçeri geçebilir miyim müsaitseniz?
Tabii, tabii gel buyur. Sen de gel canım.
Hoş geldin Duru.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk.
Gel.
Otursanız ayakta kalmayın. Geçin.
Ee, ben aslında baş başa konuşmak istiyorum. Siz de müsaade ederseniz.
Tabii. Tabii. Gel Tuna.
Duru, iyi misin?
E, iyiyim, iyiyim. Biraz heyecanlandım sadece. Ben duyduğum her şeye kulaklarımı tıkadım hep. Hiçbir şeyi, hiç kimseyi duymak istemedim. Ama kalbim, kalbim hiç susmadı. O D N A testinin sonucunu bekleyen kızın kalbi gibi hiç durmadı.
Ben sana çok haksızlık ettim. Her şeyde seni suçladım. He- hep senin üstüne geldim. Ama şimdi anlıyorum. Sen olmasaydın ben bu yalanları, bu oyunları asla öğrenemezdim.
Duru, kızım.
Sen bence bu hikayede tek temiz kalansın. Hani, hani benden bir şey istemiştin ya. Ben de istemedim desem yalan olur. Yani insan merak ediyor sonuçta. Böyle bir dokunsam, bir yanaşsam nasıl bir his? Acaba anlattıkları kadar sıcak mı diye.
Duru.
Hani ben karnındayken sen benim kalbimin sesini duymuşsun ya. Ben de senin kalbinin sesini duymak istiyorum.
Duru. İyi misin kızım?
Bekle. Benden tek bir şey istemiştin. Söyleyeceğim. Kimse de haksızlık etmeyeceğim artık. Söyleyeceğim. İlk defa söyleyeceğim, biraz biraz zor olacak ama.